Ve geldik son zikire. Hepimizin ağzıyla söylediği zikir. Hepimizin ağzıyla söylediği zikir. Ne? He? Biliyorsunuz, dümen yapmayın. Ne? Estağfurullah. Estağfurullah. Of. Estağfurullah. Oh. Allah Allah, estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ya, yalan mı oğlum? Dümen yapmayın. Takva numarası yapmayın yani. Kıza bakar. Oo, estağfurullah. Estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Hep, hep yalan. İşimiz, gücümüz numara dümen. Takva ama takva dümen. Arkadaşların da onun estağfurullah, estağfurullah, Allah Allah kardeşim bu ne ya, estağfurullah. Lan ne bakıyorsun hala? Tamam işte da bitti da. Estağfurullah ya, estağfurullah kardeşim ya. Allah Allah. Estağfurullah, Allah Allah, estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. <laughs> Gitti oğlum, gusül gitti senin. <laughs> Hemen git gusül al. Sapık herif, gusül al sen. Yani arkadaşım şu estağfurullah ağzımızla söylüyoruz.